Yok yok hayır, şurası. Kendi sarhoş geldi, orayı vurdu vurdu, kırdı, içeri daldı içeri.
814 telefonu tamam. Geçiyor. Şunu alın lan. Boşunca şunu alın lan. Gel lan buraya gel. Hadi hadi. Hadi yere. Hadi. Hadi. At lan yere. Yat yere. Yat lan yere. Yat. Ne yapıyorsun? Yat lan yere dedim.
Tamam abi ya.
Ne yapıyorsun? Kelepçele şunu, kelepçe. Kelepçele. Kelepçele.
Belinde ne var?
Belediyeninmiş ya o, belediyenin. 48-14 dinliyorum.
Abi neyse.
Ne?
Aksesuar abi.
Para nerede? 48-14 anlaşıldı.
O kendi
48-14 merkez anlaşıldı. 48-28.
Şey var abi. Bayağı bozuk para var.
Bozuk para.
Ne?
Bozuk para var bayağı.
Bozuk para var.
Bir de kağıt para var.
Nerede?
Cebinde cebinde.
Kağıtlara kendim bakıyorum.
Cebinde.
Cumhuriyet Bereket Ekmek Fırını önü. Cumhuriyet Bereket Ekmek Fırını. Şahin marka araç olan şahıslar. Beyaz renkte park halindeymiş şahıs görüyor.
48-14 merkez anlaşıldı. 48-30.
830 merkez 48-14 takip etme efendim.
Ne?
Ne yapıyorsun burada? 48-14 merkez.
Ne de var?
46-34.
Çalmadım abi.
46-34 merkez.
Camı açtım abi, açtım.
Yanınıza dinliyorum efendim.
Var, para var.
Neden böyle?
Alalım mı? Buradan alıyor. Şimdi hırsız mı? Şurada var. Sonra da var abi. Çakmak var.
O ne?
Çakmak herhalde.
Onlar
Çakmak cebinde. Onlar şeyler abi herhalde.
İsim ne senin? Kimliğini çıkar.
Aksesuar abi.
Kim?
Aç bagaj aç. Bagaj aç kardeşim. Şey aç.
48 14 anlaşıldı.
Şunu alsan daha abi ya. Vallahi bak.
Tamam. Ekip gelsin. Yardımcı olacağız.
En son nereden, en son nereden geldi?
Şubededir ya.
Pişmaniye, cipsi.
Bir poşetlemiş lan.
Öyle poşetlemiş de.
Bayağı çalışmış içeri. Başından vurmuş. Bak taş olmuş.
48 30 merkez, 48 14. Efendim Cumhuriyet Bulvarı, Bereket Ekmek Fırını önü. Kontrol edildi. Beyaz Şahin aracına.